Skibidi skibidi tuvalet.
Aa, lan lan bir şey var, bir şey var oğlum, arkada bir şey var, arkada bir şey var.
Lan o ne?
Senin o amını bir yalarım, bir yalarım.
Aa!
Oğlum geliyor, oğlum geliyor, yürü yürü, geliyor amına koyayım.
Oh! Biri fırlat onu.
Geliyor geliyor geliyor. Kanka çok garip bir şeydi. Oh, oh! 6000 lira paranın anasını amına koyduk ha. Dur. Çık çık oğlum çık. Bekle, bir şey yapmam lazım.
Senin o amcanı bir yalar amına koydum.
Aa. Ne?
Hoppa. Oğlum dur lan. Gel, paramız çok var, bir şeyler alalım. Aha dildo. Oğlum ikimiz aynı şeyi yaptık. Oğlum, niye sinirlendi? Oğlum nasıl sinirlendi?
Harbi bu kan, sakin ol. Ha, tamam.
Lan lan! Oh! Oğlum! Lan!
Lan!
Bu Benson'ın burada ne işi var?
Gel. Kanka. Tamam. Şeye kusma, şeye kus. 1000 lira.
Gel vs. Oğlum neyle vuruyor? <laughs> Dur lan, kılıç arkada çıktı. Ördeğe ben dışarı çıkacağım bak. Ben sana doğru atlayacağım, sen kapıyı kapat, tamam mı direkt?
Tamam. Abi kapıya göz möz bir şey.
Oğlum bu ne?
Ah.
Oğlum arkamda, oğlum arkamda. Oraya <laughs> Hayır!
Ya.
Eşyaları kırdı.
Ya o.
Oğlum eşyayı. Onun kim?